Mehmet tutturdu, illa ayıyla güreşeceğim. Ormana girek. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. E, yeni videomun başlığı eksi yirmi beş derecede kamp yapılır mı? Çıkacağız dağlara, göreceğiz. Eksi yirmi beş mi, eksi otuz mu? Bunu görmek için dağlara bir an önce çıkalım. Evet arkadaşlar, dağlara tırmanmaya başladık. Abir abiyle beraber. Dağ, karlar başladı şu anda. Gördüğünüz gibi. Şu anda termometreler eksi on beş yirmi arası gösteriyor. Yukarıda tahminim eksi otuza kadar düşeceğini düşünüyorum. Çıkıp gerçekten çok güzel manzaralar. Evet arkadaşlar, yollar gördüğünüz gibi buz. Gerçekten yukarı çıktıkça her yer donmaya başlamış. Gördüğünüz gibi. Değil mi Habir abi? Nasıl gidiyor?
İyi.
Şoförlük. <laughs> Buz her yer. Kar, buz. Meskenimiz dağlardı dağlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kamp alanımıza doğru ilerliyoruz. Mekan böyle. Daha soğuk. Güzel değil mi abi abi? Geçen hafta, iki hafta önce bir metre kar vardı burada. Evet arkadaşlar, Mekan otuz sekize hoş geldiniz. Bugün gene menüde sucuk, peynir füme. Hava gerçekten çok soğuk. Mekan otuz sekiz. Sucukları dizelim bakalım. Soğuktan Habir abinin elleri titriyor.
Karda kolu yiyordum ya.
<laughs> Ondan üşüdük.
Şundan.
Gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Minimum eksi on beş yirmi var. Tahmini.
Bugün maskeni çok sevdim. <laughs> Maskeni çok sevdim.
Ne? <laughs> Sıcak tutuyor değil mi? Nefese giden ısınıyoruz. Hava çok soğuk arkadaşlar. Mekan otuz sekizde devam. Gerçekten hava buz kesiyor. Bakalım. Muro otuz sekiz.
Ay otuz.
İzleyin arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Mekan otuz sekiz.
Ne yapsam?
Sucuklar. Varmış, gel gel gel.
Une petite trousse. Euh...
Habir abi buyur. Afiyet olsun. Oo.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, Mekan otuz sekiz. Buyurun.
Abi. Mehmet Bey.
Gel gel yakınlaş, şunu çek şunu. Çek onu, ondan sonra konuşalım, tamam mı?
Tamam. Sucuklarımız da pişiyor.
Mekan otuz sekiz.
Buz aracımız da var. Kara ağacımız.
Diyor ki beş tane dingil toplandı. Eksi on iki derecede kanki. İçeride, içeride toplantı yapıyorlar. Dışarıdakiler akıllı mı değil mi diye. Belki onu da çek. İçeride adamlar var, toplantı yapıyor. Oturmayı düşünmüyorsunuz değil mi gençler? He? İyi, tabii soğuk değil.
Mekan otuz sekiz arkadaşlar, buyurun gelin. Herkesi beklerik. Sana çekmemedi. Görsün adam açlıktan ölüyormuş.
Tabii.
Son anda biz yetiştik.
Aynen, dağda vurdular beni yukarıda. Kasımpaşa'dan geliyordum. Yanlışlıkla Şanlıurfa'ya varmışsın. <laughs> Nereden geliyordu? Kasımpaşa'dan dedim Taksim'e çıkayım. Yukarıya doğru buraya kadar gelmişsin hacı.
Evet arkadaşlar, dağların da tadını çıkaralım. Gelmişken de kayalım. Habire abi son gaz gidiyor.
Arkadaşlar tipi başladı. Habir abinin resmen eziyet çek.
Maske güzel maske.
Adam maskeyi çıkarmıyor ya. Donduk var ya.
Maske sıcak tutuyor.
Yok böyle soğuk. Mehmet tutturdu, illa ayıyla güreşeceğim. Ormana girek.
He.
Ormana girdik. Ayı çıkmadı.
Kaybol. Kaybol.
Kaybolduk. Şimdi uğraş dur. Soğuktan felç olduk. Şuna bak. Elini yüzünü sarmış. Sanki daha F B I.
Ya.
Arkadaş.
Eksi on beş derece oğlum, rüzgar adamı kesiyor.
Eksi on beşte eski yirmi beş var rahat.
Neyse.
Şu anda elimizde termometre yok. Elim felç oldu.
Eksi olması önemli değil, rüzgar adamı kesiyor valla.
Aynen. Devam. Evet arkadaşlar.
Sizdeki çok çok iyi oldu.
Bir daha evine sığındık.
Daha yine sığındık. Aylar bize tecavüz edecekti, zor kaçtık.
<laughs> otuz. <laughs> Eksi otuzda. Arkadaşlar dondu. Hele bu arkadaş Belmondo gibi sanki düğüne gelir gibi gelmiş. Şu haline bak.
Soyun lan, altında bir şey yok.
Allah.
Soyun lan.
Soyunuyorum. Altında gömlek var ya şahsen.
Bayağı üşüdük arkadaşlar ya.
Evet.
Şu anda tabii yapmıyoruz. Her gittiğimiz yerde Allah etmeye sucuk pişiriyor.
Mal gibi yiyoruz, mal gibi.
<laughs> Sucuk resmen bize sponsor olabilir arkadaşlar.
Mal gibi ahırda yiyoruz desene.
Sucuk firmalarına sesleniyor. Değil mi? Ne diyorsun Mehmet?
Aynen aynen. Aynen. Acayip tanıtırız yani.
Çok müşteri var orada.
He. Müşteri çok ya burada.
Aboneler geldi, aboneler.
Aboneler geldi sağ olsunlar.
Sen gel bana.
<laughs> Evet arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oradaki İBAN'a da para atın para.
<laughs> Hadi herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.
Zeki üşüyor mu?